Sıfır beklentiyle ön izlenimine girip çok güzel bir sürpriz yaşadığım South of Midnight ile ilgili bir kısa konuşmak için karşınızdayım sevgili arkadaşlar. Hepinize merhabalar, ben Orhun Kayaalp. South of Midnight ilk gördüğümüz andan itibaren stop motion ara sahneleri ve renkli evreniyle dikkatimizi çeken bir oyun olmuştu. Ancak bunun haricinde benim için ilk bakışta çok da bir heyecan uyandırmamıştı. Yine de geçtiğimiz hafta Xbox ön izlenim erişimi sağladı ve ben de kırk beş dakikalık ön izlenim kopyasını oynayıp oyuncuya ne vaat ettiğini görünce durum bayağı bir değişti. Tek cümleyle özetlemek gerekirse South of Midnight hem gözünüze hem de gönlünüze hitap edecek iyi bir aksiyon macera oyunu diyebilirim. Birazdan güçlü olduğu yanlarından başlayıp fikrimi nelerin değiştirdiğini anlatacağım ancak her ne kadar şu an gördüğünüz görüntüler İngilizce olsa da ön izlenim kopyası çünkü İngilizceydi. Oyunun tam sürümünde Türkçe dil desteğiyle beraber geleceğini de söylemem gerekiyor. Türkçe dil desteği kritik çünkü hem hikayesi hem de hikaye anlatımıyla kendini ayıran bir oyun olacağı kesin diyebilirim gördüğüm kadarıyla. Ayrıca zaten oyun Game Pass'te de yer alacağı için birazdan anlatacaklarım hoşunuza giderse kesin oynayabilirsiniz. Erişimi bayağı kolay olacak yani hem Game Pass sayesinde hem de Türkçe dil desteği sayesinde. Özellikle bunun altını çizmek istedim çünkü Türkçe dil desteği taleplerinin güçlü olduğu bir dönemden geçiyoruz ve dil desteğine sahip bir oyunun büyük ilgi görmesi Microsoft'un gelecekteki projelerine de Türkçe dil desteği getirme ihtimalini artıracaktır. Bu açıdan da bir etkisi olması yüksek. Neyse, hadi gelin oyunla ilgili konuşmaya başlayalım. South of Midnight'ın güçlü olan yanı görsel işitsel bir eser olarak son derece kaliteli olması ve hikayesiyle beraber bu hikayeyi de anlatış şekli. En başta söylediğim gibi ara sahneler kaliteli bir stop motion tarzında tasarlanmış ve yaratılan dünya ve karakterlerle de birlikte harmanlanınca çok keyifli bir sonuç ortaya çıkmış. Bu stop motion tarzı tabii ki kontrol oyuncuya bırakıldığında terk ediliyor. Çünkü yani düşük F P S oyun oynamak tabii ki istemezsiniz. O ayrı bir mevzu. Dolayısıyla kontrol size verildiğinde de gayet akıcı bir tecrübeyle oyunu oynuyorsunuz. Ara sahne sıklığı da türü için gayet tadında bırakılmış. Bu sayede ağzınızda bıraktığı tatla oyununuza devam edebiliyorsunuz. Yani korktuğum şeylerden bir tanesi bakın çok güzel stop motion ara sahneler yaptık deyip böyle oynanışımızı sürekli sürekli kesip kesip bu ara sahneleri izletiyor olmaları açıkçası olurdu. Onu yapmamışlar. Tadında bırakmışlar. O da güzel olmuş. Tema olarak da masalsı bir dünya yaratılmış ve ön izlemede oynadığım bölümde iki kardeşin hikayesini anlatan bir masala tanıklık ediyoruz aslında. Şimdi masal kelimesini ben burada özellikle kullanıyorum ama şöyle açıklayayım. Biliyorsunuz pek çok ünlü çocuk masalı aslında çocuklar için hafifletilmiş ve içindeki yetişkin temalardan mümkün mertebe arındırılmıştır. Özellikle Grimm biraderlerin halk hikayelerinden hareketle kaleme alıp günümüze kadar gelmesini sağladığı masalların çok ciddi trajik ve yetişkin temaları bulunur. Yani çocuğunuza anlatamayacağınız sakıncalı temaları, yetişkin temaları bulunur. South of Midnight'ta ön izlenimde oynadığım kısımda bu şekilde yetişkin temasından arındırılmamış bir hikayeye tanıklık ettim. Bayağı iki kardeş arasındaki trajediyi aslında görüyorduk ve bu beni ayrıca yakaladı. Ya beni kardeş hikayeleri her zaman zaten etkilemeye başarıyor ama burada bireysel bir etkilenmeden ötesi de var. Size bir hikayeyi oynatarak keşfettiriyor ve size anlatılan bu hikayede geçen olaylar üzerinden yazılan bir şarkıyla beraber de perçinliyor sizin tecrübenizi ve bu da bayağı başarılı oluyor. Yani duygusal olarak da bir bağ kuruyorsunuz. Oyuncu olarak tanıklık ettiğiniz bu hikayenin finaline doğru yaşadığınız tecrübe o kadar güzel adım adım tasarlanmış ki Oyunun böyle oynamaktan ötürü verdiği hazdan çok daha insani duygular da hissediyorsunuz ve bu da çok doyurucu bir tecrübe ortaya çıkartıyor. Takip etmesi kolay olsun diye özellikle altyazı seçenekleri içerisinde hani şarkı sözleri ayrı da koymuşlar arkadaşlar. Bir yandan böyle çok tatlı müzik dinlerken hani sözlerini de takip ediyorsunuz. O da açıkçası iyice böyle perçinliyor. Kardeşim size babalar gibi sanat eseri yaptık yahu diyorlar bir açıdan ve açıkçası bu benim bayağı hoşuma da gitti. Özellikle bu noktaya kadar spoiler vermeden bu tecrübenin özünü sizlere aktarmaya çalıştım. Bu anlattıklarım özellikle hikaye odaklı oyunlar oynamaktan hoşlananların çoktan dikkatini çekmiş olmalı ve kesinlikle denemeniz gereken bir oyun bu yanlarıyla South of Midnight diyebilirim. Şimdi bir de oyunun aksiyon ve platform öğelerine değinelim. Sonuçta bu oyun hikaye odaklı bir oyun olsa da Hellblade kadar yalnızca buna odaklanan bir oyun değil. Oynanış tarafı da güzel tasarlanmış. Karakterimizle aksiyona girdiğimizde ihtiyaç duyabileceğimiz pek çok özellik oyunda mevcut. Klasik saldırılarımız var. Klasik saldırılarımızı sıralayıp combo yapmamız da mümkün. Yeni yetenekler açtıkça çeşitlilik artıyor ve güçleniyoruz. Karşımıza çıkan düşmanlar da çeşitli ve zaman zaman farklı düşman çeşitleri ve saldırılarına maruz kaldığınızda oyuncuyu zorlamayı da başarıyorlar. İşin içinde bir challenge da var yani. Hikayeyi ilerletmeden evvel laf olsun diye konulmuş aksiyon sekansları olmuyor bunlar. Canını sıfıra indirdiğiniz düşmanlara bir bitirici hareket yapıp kendinizi iyileştirdiğiniz mekanik de oyunun içerisinde bulunuyor ama bu bitirici hareket esnasında animasyon girdiği için kavganın akışına biraz böyle ket vurduğunu hissettim ben. Mis gibi akarken o animasyonu izliyorsunuz. O esnada zaten hani ölümsüz de olduğunuz için vuramıyor size düşmanlar falan filan. Şu aşamada çok şikayetçi olacağım bir şey olmasa da hani tam sürümü oynarken bir noktadan sonra çok fazla tekrara düşme potansiyeli de var bu animasyonların. Çünkü sayıca az düşmanla kapışmıyorsunuz. Çoğu zaman düşmanlar böyle ikili üçlü olarak geliyorlar dalga dalga. Ve bu da bir yerden sonra böyle hani canını azalt, bitiriş hareketini yap ve bir sonraki düşmana geç e, loop'unu, döngüsünü açıkçası sıkıcı hale getirebilir mi diye endişelenmiyor değilim. Ama dediğim gibi benim oynadığım süre içerisinde bu çok da büyük problem de olmamıştı. Platform tarafında ise yine karakterimiz çeşitli hareketlere sahip. Çift zıplayabiliyoruz, ileri atılabiliyoruz, süzülebiliyoruz, duvarlarda yürüyoruz vesaire vesaire. Pek çok platform oyunu klasiğini içinde barındırıyor ve zaman zaman bazı platform sekanslarında stres arttıran unsurlar da konulduğu için oyunun heyecanını arttırıyor. Yani ne demek işte stres arttıran unsurlar? Birilerinden kaçıyoruz işte kabaca. Bu noktaya kadar saydığım bu öğeler içinde daha evvel duymadığınız bir şey olmaması dikkatinizi çekmiş olabilir. Çünkü tam olarak durum bu. South of Midnight iyi yaptığı şeylerin yanında aksiyon ve platform sekansları olarak da ortalamanın üzerinde bir oyun olacağını belli ediyor. Tam sürümde olağanüstü yenilikler göreceğimizi çok da sanmıyorum ama bir yandan da zaten iyi yaptığı şeyleri iyi yaparken bu öğelere de bu seviyede özen göstermesi kabul edilebilir bir seviyede bence. Ama bu oynanış mekanikleri açısından değerlendirdiğimde oynadığım süre içerisinde gördüklerimi ancak ortalama üstü diye özetleyebilirim. Yine de kısa bir ön izlenim deneyimi olduğu için tam sürümde iyi olarak niteleyebileceğim bir tecrübe görürsem de şaşırmam. Çünkü South of Midnight iyi bir oyun olmak için ihtiyaç duyacağı her şeyin temeline sahip. Sözün özü South of Midnight'a hiçbir beklentim yokken yaklaşık bir saatlik böyle bir ön izlenim fırsatı çıkınca vakit ayırdım ve oynadım. Şu anda da çok memnunum bunu yaptığıma çünkü oyuncuyu içine çeken, gözüne, kulağına, gönlüne ve ruhuna hitap edebilecek bir oyun ile karşılaştım. Bu yüzden de sizlerle beraber böyle kısaca deneyimlerimi paylaşmak istedim ama şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Videoyu beğenerek destek olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.